Herkese selamlar dostlar. Ben Batu Games. Minecraft serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki bölümde en son ne yapmıştık? Ağaç toplamıştık. Biraz taş topladık. Birkaç hayvan kesmiştik ki birkaç hayvan olsa bu kadar toplamazdık da 35 inek eti ne ya? Ben daha yeni gördüm onu. Biraz da kömür toplamışız. Bir de demir, ham demir toplamışız. Güzel. Evet. Biraz köyü gezelim. Selamünaleyküm silahçı. Bana lazım olabilirsin abi. Açıkçası. Bakalım ne var. Obsidyen var. Nether'e gitmemiz için bir sebep daha. Bir tane bot bulduk. Güzel. Bir sürü gelişim yaptık. Baya güzel oldu. Bir tane obsidyen yeterli olur mu diye düşünüyorum ama yetmeyebilir. Biraz daha gezeceğim. Koyun var. Koyunlara keselim diyorum. Aslında kessem mi kesmesem bilmiyorum da. Burada çok spam olurlar zaten. Öldür gitsin. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Şunu hemen şimdi bitirelim, kaçma. Kaçma. Kaçmak yok size. Gebersen de. Geber derken yani öl anlamında. Direkt tek atıyorum. Bayağı acıktım. Oo, bayağı doluymuş bu arada. Hiçbir fark etmedim. Karşıda çok güzelmiş. Evet, flama yapabiliriz aslında. Aa, bu sefer domuz spawn oldu. Burada bayağı hayvan spawn oluyor o zaman. Ben buraya çiftliğimi kurarım. Güzel olur hatta. Baksanıza. <laughs> Tavuk spawn olmuş. Çok güzel. Nasıl geldi altı? Hatta. Ben onu anlayamadım. Gene kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve fikirleriniz için de yorum atmayı unutmayınız. Desteğiniz bizim için çok önemli. Burası bereket dolu, ben onu anladım. Bitmiyor çünkü. Öldür öldür bitmiyor mübarek. Bu ne? Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz. Madene gideceğiz de. Bunları bir kesebilirsem. Bu etrafta bayağı var ama. Neyse bu kadarlık yeter şu anlık. Şu tavuğu da öldüreyim. Acıktım zaten. Hemen pişirmiştim. Bakayım ne kadar topladık. Oo, bayağı toplamışız. Güzel. Sadece 14 tane tavuk mu toplamışım ya? Fazla bekliyordum da. Olsun. Şimdi şunları pişireceğiz. Zaten burada fırından da var. Hatta şu alt bloğu kırayım. Diğer fırını da buraya koyayım. 3 tane fırın olsun. Bunları bölüşelim. Yanlış mı koydum ya acaba? Yok, doğru. Şimdi şunu da şunu ekleyeyim. 38 tane çiğ etim var. Acaba burada şey var mı diye düşünüyorum da. O altta yine inekler var. Ben buraya kurulsam çok mantıklı olur. Golem var. Goleme karışmayacağız. Karışırsak bizi öldürür. Deri bot falan varmış. Deri kask. İdare eder ya. Akşam oluyor bu arada. Olsun. No problem. Şu altıya gitmek istiyorum ama. Şöyle yatağımı alayım yanıma. Burayı boşaltmışız. Sen niye giremiyorsun Reis? Ha. Golem bizi korur gerçi. Acaba diyorum ki yeni güncelleme gelen bu Ward'ın yerine bulabilir miyiz diye düşündüm de. Ölürüz direkt çünkü işte güçlü değiliz. Şu balyaları da toplayayım da. Bunları ticaret için kullanırım muhtemelen. Deri işçisi. Ya. Bana farmcı lazım. Şurada bir tane var. Buraya baktım mı? Baktım. Sen. Ha, neyse yok.
Evet, hiçbir şey yok. Tamam, madene gidemeyeceğiz gibi bölümde. Ama gideriz diye düşünüyorum şahsen. Şu yemekleri alayım da. Şurası neresi be? Vay, güzelmiş karşısı. Aslında karşıya düşündüm de dağ girişi yapabilirim. Özellikle güzel bir mağara girişi de var içerisine. İlerleyen bölümlerde yapabiliriz. Bence yakışır. Böyle bir köprü gider mi diye düşünüyorum. Gidebilirdi aslında. Tahtadan bir köprü de yapabiliriz. Ama daha durun. Daha madene bile gitmedik. Güzel, bu kadarlık yeter. Şunları alayım ben. Çünkü şey yapmam lazım. Neredeymiş? Burası. 40 tane yeter herhalde. Neyse, bu pişmeye devam etsin. Tamamdır. Şuraya girsek mi? Burası da sakat yer. Ama çok güzel yerler var. Ki çok güzel yerlere gelmişiz. Acaba şurası nereye gider? Galiba yok kimse. Ölmeyelim de. Ne olursa olsun. Evet. Demir var. Aşağısı da çok derin gibi. Bir tane yaratık gördüm sanki ya. Ben o yüzden gitmeyeceğim. En azından keşfettik burayı. Şuradaki bakırları alayım. Dürbün yapmayı düşünüyorum ama dürbün nasıl yapılıyordu onu bile bilmiyorum. O altımızda bir şey olmasın da. Hoppa. Tamam, buraya bu kadar yeter keşfettiğimiz. Düşünüyorum da madene şimdiki bölüm değil de ilerleyen bölümlerde mi gitsek diye düşünmeye başladım. Şu sandık mı gördüm acaba? Sanki sandık gördüm gibi oldum ama.
Buraya girdim mi? Yok. Oo, güzel zümrüt. Zümrüt de bulduk. Aslında ev yapsak diye düşünmedim değil. Şuraya ev yapabiliriz. Şu üstüne ne var öyle? Ha, taşmış. Burayı da özelleştirebiliriz. Burası yeni yerimiz olabilir. Aa, nasıl özelleştireceğiz bilmiyorum. Şu an böyle geziyorum sadece. Ama ileride baskın yersek ne halt yiyeceğiz diye düşünmedim değilim. O yüzden şimdiden hazırlıklarımızı yapsak çok iyi olur. Çünkü ileride her ihtimale karşı baskın yiyebiliriz. Bunu göz ardı etmek zorundayız. O yüzden şuraya bir pencere oluşturacağım. Tamam. Şöyle olsun. Şöyle bir giriş. Şöyle kapatacağım. Tekrar bir giriş yapalım. Tamam. Buraya giriş olur. Burası güzel oldu açıkçası. Şu fırınları da şuraya koyacağım. Buradan alacağım bunları. Bizim köye gelmiş. Bunu alalım. Şimdi şöyle tamam. Böyle daha güzel oldu. Yakışır daha bize. Şu blokları alacağım. Bunları alalım. Bunları nasıl yapsam diye düşünüyorum açıkçası. Buraya ayrı bir giriş diye yapsak. Şöyle ayrı bir giriş olsun burası. Şu kapıyı alalım. Hop buraya koyalım. Şunu kaldırayım bari. Tamamdır. Yatağımızı da şuraya koyalım. Böyle oldu açıkçası.
Evet, en azından biraz daha genişledi evimiz. Şu çit koyalım. Şunu nereye koysam bilmiyorum. Sandığa koyalım. 17 tane deri olmuş. O bayağı olmuş. Güzel. 5 tane şeker kamışı var gerçi. Şunları bir koyalım. 2 tane elmasımız var. Bunu nereden bulduk ya? Ben hatırlamıyorum. Unutmuşum falan. 39 tane bakır. 2 tane demir. Ham demir yani. Evet. Bu kadarlık yeter mi diye düşünüyorum. Yani bitirelim mi videoyu yoksa devam mı etsek? Kararsızım. Açıkçası bitirsek daha mantıklı zaten. Seri fazla da uzun çekmeyi düşünmüyorum. Bence dış görünüşümüz güzel oldu. Ben beğendim. Evet. Yani biraz daha genişleteceğiz zaten. Böyle kalmayacak. Kırık taşlarla genişleteceğim gibi gözüküyor. İskelet sesi duydum. Nereden geliyor bilmiyorum. O zaman biz bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki yani 3. bölümde ya evi genişleteceğiz ya da madene gideceğiz ya da tarla veyahut hayvancılık işleriyle uğraşacağız. Bir sonraki bölüm içinde bu videoyu beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz bizim için çok önemli. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi seyirler.